Evet Leyla ablacığım afiyet olsun. Buyur yap yorumunu, nasıl buldun?
Ben yani biraz hamursu buldum. Yani açıkçası Hanife Hanım. Hani böyle kesince biraz dalga dalga olması lazım. Hani kat kat biraz göremedim yani.
E, kat kat değil mi? Buradan görünüyor. Görünüyor.
Yok.
Allah Allah.
Biraz böyle yani hamurumsu yani.
Hamurumsuluğundan kastınız pişmemiş mi?
Zaten te- tencerede pişiyor.
Bilmiyorum yani peynirin az. Peynir tadını fazla alamadım ben.
Benimki ben aldım peynir tadı.
Evet, peynir bazı kısımlar hani kenarlara falan çok gelmemiş. Şöyle hani şöyle göstereyim.
Bilmiyorum yani ben
O onu demek istiyordur.
Tamam tamam hayatım. E, kenar kısımları şey
evet
Hani çok da nimetle şey yapmak istemiyorum.
yapıyor da.
Sizin
Şöyle
bilmiyorum ben de fazla hiç yani lor peyniri olabilir ya da orta yağlı.
peynir tercihiniz nedir Leyla Hanım? Lor peyniri kullanıyor. Az mı gelmiş aralarına?
su böreğinde.
Kaç katta bir kullandın abla peynir?
Orta yağlı peynir.
Zaten ortaya koyuyorsun. Dört tane altına her kata koyulmuyor tava, tavada.
İsteğe göre oluyor aslında. Yok her kat değil de üç kat, beş kat işte iki üç sefer peynir, iki sefer en az yani.
Ondan sonra. Hayır, ben hiç öyle bilmem, koymam da.
Peyniri az mı olmuş?
Bana az geldi. Bilmiyorum yani.
Hamurumsu dedi.
Evet. Çünkü önceden yedim yani ben biliyorum biraz tavada.
Önceki tavada mıydı, tepside miydi? Tavadaydı.
Evet.
Ben zaten
Beğenmedin yani su böreğini. Yüz ifaden çünkü şu anda çok da beğenmiş bir e, ifade değil.
Evet. Evet biraz beğenmedim.
Beğenmedin. Ceylan sen bir şey diyordun Leyla, Leyla ablanın yorumuna karşı.
Şey konusunda, peynir konusunda evet katılıyorum aralarında ama lor peyniri konusunda <laughs> katılmıyorum.
Yok yağlı, orta yağlı.
Lor peyniri dediniz. Orta yağlı değil.
Yani karıştırdım.
Bunda beyaz peynir kullanılır. Özellikle hani peynirli yapacaksak zaten beyaz peynir kullanılmalı.
Ne mesela taze işi ya da ne bileyim köy peyniri mi, ezine peyniri mi, yarım yağlı mı, tam yağlı mı?
Çünkü e, tam yağlı, ezine falan erir çünkü bunda. Aslında daha yani lezzet verir ama ağır bir. Çünkü bunda e, tereyağı da olduğu için çok ağır bir börek haline gelir.
ağır oluyor.
Onun için normal bir beyaz peynir kullanmamız daha e, idealdir.
Yani erimemesi için diyorum. Peynirlerin görünmesi gerekir.
Yok, lor olmaz.
Lor olmaz.
Ama evet az olduğu konusunda
Tamam mı?
Lor, lor niye olmaz Ceylan Hanım
katılıyorum.
Az az olarak
mesela?
Kuru bir e,
dediğiniz şöyle bir şey.
Ha,
peynir o.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
kuru olduğu için.
Yağsız bir peynir ya, onun için olmuyor.
Hı, tamam.
Ee,
Yavan bir tadı var.
Evet, o yavan bir tattır.
ben ben peyniri e, erir diye kendi almadığım için erir diye koydum ama çok fazla koymadım.
Hani şöyle bakın, hani çok şey yapma.
Erirse böyle e, şey yayılır diye.
Şurada mesela benim hiç yok. Şurada da çok az var. Onun dışında böreğiniz altı çok iyi pişmiş.
Ya belki bana hani peynirsiz tarafı gelmiş olabilir. Belki o yönden
Her yerine aynı eşitte koydum ya.
Altı çok e, yok.
Hamurumsuluğa katılıyor musunuz?
Altı çok iyi pişmiş ama bir tık daha böyle pişse daha iyi olurmuş yani. Bir üst tarafı da biraz daha kızarsa güzel olurmuş.
kızarma şekli. Çıtır yani çıtır olabilirdi biraz.
Onun dışında su böreği evet güzel bir seçim ve güzel bir lezzet, çok da severim. Ama yanına haydariyi yakıştıramadım çünkü normalinde onun içinde de bir peynir.
Ne yap ne yapmam lazım? Ne yapmam lazımdı?
Hiçbir şey yapmasanız da güzel olurdu bu.
E, ben de size e, sunmak istedim Ramazan ayında. Kötü bir şey mi yaptım?
Çok güzel, ellerinize sağlık.
Suç mu işledim?
Suç mu işledim?
Fakat e, yanında hani peynir ama olmaz.
Bilerek içine peynir koymadın.
Bence onu düşünemediği için ona katılmıyorum.
Hayır, düşünemediği için unutmadım.
Unuttu. Yani çünkü öyle bir şey düşünse yanına koymazdı.
Ben peynirli ben peynirli yapmıyorum. Onun için böyle yaptım.
Hayır Kadir Bey onu demek istemiyor yani.
Bunu peynirli yaptım, bunu yapmayın.
Evet, yani
İkisi
Hayır öyle
Ama zaten
peynir olmasın.
öyle hiç hiç hiç
malzemeden
yoğurtlu da olsa gitmez.
düşünmedim, hiç düşünmedim.
Yani bu bir hani patlıcanlı falan bir
Tamam, düşünmemiş olabilirsiniz. Ben onu öyle düşündüm. Ben kendim düşündüm.
Hı hı. Yok yok.
Hissettim yani.
patlıcanlı ya da hani kızartma türü bir ara sıcak olsa evet çok güzel giderdi bir yoğurtlu bir meze. Bakın burada bir eksiklik olmuş hani.
Hiç de eksik değil. Size göre öyle, bilmiyorum. Bana göre değil.
Ama değil. Normalinde de e, haydar dediniz mi peynir.
Bana göre, bana göre bu.
O zaman bu normal bir yoğurt mezesi sadece.
E tamam ben de öyle diyorum. Yoğurt mezesi, haydari, haydari, haydari naneyle olur.
Ama haydari dediniz ya, haydari değil ama.
Üzerine de hafif zeytinyağı.
Ama peynir de olur.
Hayır.
peynir.
Haydari değil. Evet, yoğurtlu bir meze.
Hayır haydari kardeşim, beni iddia etmeyin ya.
Ama <laughs>
Yok yok.
Nane olur mu Haydari'de?
haydari değil.
Olur.
Evet,
Olur.
Evet.
kullanılan ne olacak?
Olur olur.
Ama yoğurtlu bir meze ona kabul ediyorum ama haydari değil.
Ama yani ismi düşündürücü bir şey ya.
Haydari kardeşim, siz ne derseniz deyin haydari.
Çok basit yani gerçekten bir çeşit olarak yani değil bence.
Tamam. Yani kabul etmiyorum ama.
Hanife Hanım son noktayı koydu. Ne derseniz deyin, benim için bu bir haydaridir, kimse de değiştiremez.
Evet. Ben ben gerçekten bak samimi konuşuyorum.
Haydari'yi peynirsiz de tercih edebilirsiniz ama orijinalini bozmuş olursunuz.
Şöyle bir şey, bir şey söyleyebilir miyim? Hayır, orijinalini bozmadım.
Ha işte.
Benim e, kay, kaynımın de restoranları var. En ünlü restoranları. Orada yedim ya. Yerinde söylemeyeyim şimdi.
Sen sordun mu buna peynir koydunuz mu koyma?
Hayır koymuyorlar. Onlar ben biliyorum ya.
Neyse bir daha sorun siz yarışmadan sonra.
Niye sor? Hayır hiç de sormam.
Değişik bir şey bilmiyorum.
Yediğim orada yediğim için söylüyorum.
Yani Hanife Hanım'ın kaynından daha mı iyi biliyorsunuz? Adam koymuyor işte.
Kaynından değil, restoranda yapıyor aşçıları.
Ya bazı haydarilere peynir koyuyorlar ama hiç tadı gelmiyor.
Böyle.
Mesela süzme
Ha işte onu
Tadı
peynir ya.
demek istedim.
gelmiyor.
Yoğunu belki koyuyorlardır acaba dedim, sen mi almadın?
Hayır hayır ben sordum onlara.
Ha sordun, tamam o zaman. Emin Bey, siz nasıl buldunuz ara sıcağı?
Ara sıcağı ben nasıl buldum? Hani hamurumsu dediği e, Leyla ablamın şu içindeki hamurlar diyor.
Ne katılıyorum.
Katılıyorum demeyeceğim. Bir saniye efendim. Şimdi bu gerçekten hamurumsu.
Allah Allah.
Mecburen katılıyorum çünkü. İçi hamur. Hamur gibi bakın. Bakın. Maydanozları söylemediniz siz mesela Ceylan Hanım. Sadece şey dediniz.
Peyniri az zaten. Peynir yok ki, maydanozu nasıl
He, peynir dediniz.
Ya var ya
konuşayım?
Peynir var.
Pe
Peynir var.
Allah aşkına yapmayın
Aha bakın
Peynir var.
ya.
benimkinde yok yani. Onu
Peyniri var.
Bir kenar, kenarına gelirse ne
o yüzden peynir
Peynir var
olduğunu
olmayınca
ve bir
Erimiş olabilir mi
kenarına
saniye efendim.
acaba?
gelebilir.
Ben yorum yapıyordum da.
şuradan mı? Tamam, siz bana
Hı, tamam söyle.
Ee, bir de yağsı biraz fazla.
hitap edince
Size geldi mi bilmiyorum.
Hiç de değil.
Biraz yağlı, biraz yağsı fazla.
Zaten su böreği yağlı olur.
Çok yağlı mı olur?
Evet.
Vallahi ben bilmiyorum. Yağsı biraz fazla e, akar
normalde akar bile hatta çoğu için.
Su böreği yağlı olur.
diyorsunuz. Heh.
Yağsız su böreği olur mu?
Kesmez mi insanı ya o yerken böyle?
Keser mi? Hiç, hiç yemedin mi sen?
Çayla mı yiyordu? Yedin.
E o zaman niye bilmiyorsun?
Hayır, çok çok yağlı mı olur?
Hazır mı yedin?
Bana çok yağlı geldi.
Hazır mı yedin?
Hazır yedim ben. Kendim yapmadım hiç.
Ha, o zaman o zaman değişik.
Kendim yapmadım. Yapılışı böyleyse.
Bilme, bilmediğin şeyi o zaman yorum yapmayacaksın.
Şimdi bu biraz içi hamur. Tek tek mi pişirdin, fırında mı
Duydunuz
Tek tek
pişirdin onu bilmiyorum.
mu?
pişirdim ya.
Tek tek pişirdiyse içi hamur.
Emin Bey. Emin Bey, Hanife Hanım'ı duydunuz mu?
Nasıl yapıldığını da bilmiyorsunuz siz galiba. Bakmadınız da.
Şöyle bir şey olması lazım.
Ha nasıl?
Biliyorum böyle kaynar bir su, tencere.
Evet.
Ha tek tek pişirdiniz mi dediniz ya.
Tencerenin içine hamuru açtıktan sonra atıyorsun.
Sonra soğuk suya.
Evet.
Aynen atıyorsun değil mi? Ee, ondan sonra çekip soğuk suya
Pişiyor.
Evet.
çıkartıyorsun.
Pişiyor, pişiyor.
Hani tek tek mi pişirdiniz
Orada pişiyor.
Tencerenin içinde pişiyor anladığım kadar.
dediniz diye.
Pişiyor. Ondan sonra soğuk suya alıyorsun.
Süzgeçle alıp soğuk suya atıyoruz.
Soğuk suya atıyorsun.
Süzgeçle alıp sonra tavaya diziyorsun kat kat.
Kat kat tavaya diziyorsun tek kalem değil mi?
Evet, tereyağı alıyorsun her her katı.
Heh. Her katını yağlıyorsun.
Yağlıyoruz tabii.
Sen fazla yağlamışsın.
Ortasına Hayır hiç de değil. Az bile yağsın.
Şimdi bana öyle geldi. Bilmiyorum fazla yağlamışsın. Haydari bu değil. Ben haydari yapmadım.
Ben iddia ediyorum öyle. O yapmadığın şeye niye yorum yapıyorsun?
Ben yapmadım. Dur bir, bir, bir anlatayım ben. Ben yapmadım. Yani ama internet diye bir şey çıkarmışlar. Baktım oradan ben. Haydari böyle değil. Peynir de giriyor işin içine.
Girmiyor.
Ve bu o kadar basit ki Kadir Bey.
Bizim Haydari bu.
Ara sıcağın yanında bunu da koyun da zengin gözüksün.
Ya peynir gir... Bak peynir, hayır peynir gireni ben söyleyeceğim de burada e, müsaade e, şey yok
Zengin gözüksün. Yani menü zengin gözüksün.
Hatta
yani
Neyi?
sarımsak da olur.
söylenmiyor.
Peki zengin görünsün diye koydum diyor.
Sarımsağı da yok.
Ne zengin görünecek şu kadar şeyin zengin
Ve tuzlu. Bilmiyorum bana biraz
Sarımsak da yok.
görünmesi.
bana biraz tu, tu,
Sarımsağı da
Sarımsak yok.
tuzlu.
yok.
Sarımsak
Sarımsak da olur.
Sarımsağı hiç yok zaten.
olmaz Haydari'de.
Çok az.
Sarımsağı hiç yok.
Olmaz. Koymadım zaten.
Sarımsak ezilerek olur.
Haydari'de
Haydari'de sarımsak.
Olur.
sarımsak olmaz ya.
Olur.
Haydari'de.
Evet olur.
Lütfen yapmayın rica ediyorum.
Haydari Haydari Olalı böyle zulüm görmedi.
Ya siz iyi de böyle zulüm
Sarımsak olur.
O diyor o
görmedi.
Bir
olur bu diyor.
Olmaz öyle.
de ezi.
Herkesin kendi
Olmaz, olmaz,
Bak
haydarisi.
olmaz.
bir saniye abla.
Sarımsak olmaz.
Özür dilerim Hanife abla. Bir saniye. Sarımsağı iyi ezeceksin. Peynir diyor. Ondan sonra e, içinin süzme yoğurt diyor.
O başka, o başka.
Nane diyor. Haydari bu diyor. üç beş tane baktım Kadir Bey.
Hayır, hayır.
Haydari ama ben yapmadım. Ben böyle yani haydari maydari yapmadım.
Yedin mi hiç haydari?
E,
Normalde başka yerde, dışarıda.
şu an yediysem tabii yedik ya dışarıda ama içinin malzemesini sormadım ben.
Dışarıda yedin mi?
Yedim mi yedim mi yedim. Niye yemeyelim yani?
Nasıldı tadı? Senin yediğin başka haydaridir.
Böyle değildi. Seninki hem tuzlu, sarımsak tadı gelmiyor.
Hiç de tuzlu. Sarımsak koyulmaz, koyulmaz.
Hatta nanenin tadı bile az geliyor. Nane mi yoksa dereotu mu anlamadım yani.
Sarımsak koyulmaz.
Koyulur. Efendim yazıyor orada.
Hayır, koyulmaz.
Sarımsak koyulur diyenler parmak kaldırsın.
Koyulur koyulur. Sen bana güven koyulur. Ben baktım internetten.
Sen bana destek çık biz kazanalım oyu bana.
Bilmiyorum o konuda. Yok. <laughs>
Vallahi kazan, kazansın hiç
Yok yok ondan değil.
Hani konulsa
vallahi.
Abla yok puanla alakası yok
bile
Ben e, yemeğimin
bu iş.
konulsa bile belki
arkasındayım.
Çok özür dilerim.
yani iftar sofrası diyerek koymamış olabilir Hanife Hanım.
Emine Hanım'ın fikrini öğrenmek istiyorum. Sarımsak koydun mu Haydari'ye?
Ee, peynirde söylediğim gibi sarımsakta da aynı fikirdeyim. İsteğe bağlı koyulabilir ama özünden ayrılmış
İşte evet.
Orijinaline, orijinaline baktığımızda konuşuyoruz.
oluyor işte. Heh.
Yoksa evet herkes istediğini yapsın o zaman. Orijinal dışına çıkarsak olmuyor.
Yok, herkes istediğini yapamaz.
O buna haydari demişsek, heh, haydari
Haydari'nin tarifi değişir.
Ya bu
demişsek
Ama birkaç mesela.
aşure gibi ucu açık mı?
haydaridir.
Evde ne varsa
Heh.
Yok, evde ne varsa
katalım gibi bir şey mi?
Yok yok.
değil ama peynirsiz yapan da var, yine
Değil işte.
Ben Haydari'yi böyle yapıyorum deseydiniz
haydari oluyor ama özünden uzaklaşmış oluyor.
Ama haydari olmuyor işte yani.
tamamdı Hanife abla.
Yapıyorum dedim ya, yaptım
Heh, ben
Yarışma
dedim.
Haydari'yi böyle
programında olduğumuz
Ya
yapıyorum derseniz
için.
böyle yapıyorum dedim.
bir şey yok okey.
Zaten sarımsak koyulmaz diyorum.
O zaman okey. Bir şey demiyorum. Koyulmaz demeyeceksin.
Peynir koy, koy, koyulmaz.
Hayır hayır öyle değil, öyle olmaz.
Benim yaptığım bu.
Benim yaptığım haydari bu.
E tamam, anlaştık mı?
Peki
Orijinali budur değildir
Benim yaptığım bu.
Emin abi su böreği pişmiş mi pişmemiş mi?
bilmem. Ortaları yani tam pişmemiş hamur, hamur ama dışında e, ben su böreği şey hamurlu ama ben sana şey doğru bir yorum yapacağım.
Allah Allah, nasıl piş, hem ocakta hem şeyde pişen hamur nasıl oluyor?
Lezzetli, hoşuma gitti benim. Ama çok yağlı geldi bana. Ama lezzeti var. Ama yağlı. Ortası hamur ama lezzetli. Nasıl başardığını anlam anlayamadım, anlamadım vallahi.
Ortası hamur. Allah Allah.
Şimdi ben bu hamur konusunu anlamaya çalışıyorum. Kalınlığından mı hamur, pişmemişliğinden mi hamur? Şimdi hamur diyenen şey çiğ bir şeydir.
Ha onu söyleyin.
Yani e, çabuk pişmiş mesela alt üst O yüzden aralar kat kat kendiliğince kabarmamış.
Çiğ tadı gelir.
Dalazlamış.
Niye çabuk pişiyor?
Hmm.
Zaten tencerede kaynayarak çabuk
Hani böyle fısır fısır
Harlamış diyor
pişer mi?
Yani
altını.
çeke çeke
aynı harlamış.
Zaten
kabaracaktı.
Alt yazı geçeriz.
zaten zaten e, harlı ateşte pişirirsin.
Dalazlama öyle yani.
Yavaş yavaş, bu pilav değil ki demlensin.
Gerçi abla da haklı yani şimdi yani şey kısıtlı, ne yapsın yani mecbur harlayacak yani onu.
Herhalde yavaş yavaş, yavaş zaten su böreği
O konuda bir şey diyemem.
Mümkün değil.
pişmez hayatım.
Evet, o konuda bir şey diyemem.
on sekiz tane yorumdan sonra bunu söylemen de ayrı bir şey Emin
Tencerede suyu kaynatırsın.
Zaman konusunda
abi.
Ya haklı Hanife
Bak
bir şey
abla.
adam bak seni savundu.
diyemem de.
İyileri de duyar arada.
Haklı.
Teşekkür ederim.
Ya, haklı yani iki
Dedi ki
Duydum,
saat kısa.
iki saatin için ha.
duydum, duydum. Ben duyarım.
Kısa mesafe.
İyileri de duysun arada.
Tabii ileri duymuyor hiç Hanife abla.
Duydum, duydum.
<laughs>
Duydum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.